Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Önemli grafiklere bakacağız, önemli haberlere bakacağız, önemli veriler bulunmakta. Hepsini anlamaya çalışacağız diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Bugün aslında Bitcoin için çok önemli bir gün olduğunu da biliyoruz. Birazdan enflasyon konusuna değineceğim arkadaşlar. Aynı zamanda Bitcoin'de kırılıma ramak kaldığını söyleyebilirim. Bakın şu anda trend desteğinin hemen hemen üzerindeyiz. Hafif altında olduğumuzu görsek de şu an kapanışa on altı saat kırk dört dakika var. Yani R S I kapanışlara göre hareket ettiği için şu an burası önemli değil aslında. Ve gün içinde gelecek olan bir haber buradan yeniden dönmemizi sağlayabilir açıkçası. Burada baktığımız zaman R S I trendinin hemen hemen üzerinde olduğunu görebiliyoruz. Ve yine en yakın direncimizden red yediğimizi görebiliyoruz. Ve gerçekten dediğim gibi kırılıma ramak kaldı. Yani burada isterseniz yükselen üçgen yapısı olduğunu da söyleyebilirsiniz. Gerçekten böyle bir hareket yapısı var. Ve gelen hareketler artık çok daha küçük ve çok daha dar aralıklarda geldiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Bu yüzden bu kırılım bugün önemli olacaktır. Bugün geleceğini düşünüyorum açıkçası. Burada Bitcoin'in yukarıya yönlü olarak yirmi dört bin dolarları kırması gerektiğini, yine aynı şekilde burada da yirmi iki bin sekiz yüz seviyesini koruması gerektiğini biliyoruz. Buranın altında gelecek olan hacimli bir kapanış maalesef R S I trendinin bu defa kırılmasına sebep olacaktır. Maalesef burada kırdığımız zaman yine veya şuralarda kırdığımız zaman zor zamanlar yaşadığımızı biliyoruz. Bu yüzden bu bölgeyi dikkatle takip etmemiz gerekiyor. E M A Ribbon'a bir kez daha göz atalım isterseniz. Bakın ne kadar daralmış. Yani burada Ribbon'ın normal genişliği bu kadardır arkadaşlar. Araları açıktır ve şu an burada bayağı bir daralma olduğunu da görebiliyoruz açıkçası. Sonrasında ise arkadaşlar yine Bollinger Bandı'na baktığımız zaman Bollinger Bandı'nda da net bir şekilde daralmayı görebiliyoruz. Yani dediğim gibi gelecek olan hareket artık daha sert olacaktır. Hacimlerin düşmesi, izleyen tayfanın artması hepsi bunun sinyalcisi aslında. Sonrasında Ichimoku bulutuna baktığımız zaman Ichimoku bulutu hala alda devam ediyor. Herhangi bir sorun vermiyor bizlere. Yine burada baktığımız zaman son hacimli bölgeyi maalesef kıramadan yeniden bir dönüş yaşadığımızı görebiliyoruz arkadaşlar. Buralarda tutunmamız gerekiyor. Zaten bakın buradaki hacimli bölgemiz de önemli ve zaten R S I trendine geliyor. Yani burayı kırarsak bakın bir sonraki en önemli hacimli bölge yirmi bir bin dolar seviyelerinde. Maalesef bunu da söylemem gerekiyor. Ardından Insurance Top'a baktığımız zaman o da bizlere yine aynı şekilde yirmi bir bin dolar seviyelerini söylüyor arkadaşlar. Bugünkü R S I trendi kırılımıyla birlikte ilk hedefimiz orası olabilir. Dediğim gibi bugün gelecek olan kapanış ayrı bir öneme sahip olacaktır. Sonrasında burada elli seviyesine baktığımız zaman hala M A ellinin üzerinde devam ediyoruz. En azından bu seviyeyi kaybetmemiş olmamız gayet güzel. Burada sonrasında baktığımız zaman dediğim gibi bu bölgenin kırılmasını bekleyeceğiz. Buranın al sinyali gerçekten önemli arkadaşlar. Hemen bunu göstermek istiyorum. Bakın birçok yerde al verdiği takdirde yani gerçekten güzel yükselişler yakalıyoruz. Şu istisna hariç. Mesela şuradaki alı görebilirsiniz. Güzel, e, yükselişlerin sinyalcisi olduğunu söylemek istiyorum. Bu yüzden burayı zorlayıp zorlayıp duruyoruz. Yine aynı şekilde R S I trend desteğini de zorluyoruz. Bakalım hangisi kırılacak, bunu dikkatle takip edeceğiz. Ardından bir diğer grafiğimize baktığımız zaman aslında dünkü düşüşün arkadaşlar, e, pek de hacimli olmadığını görebiliyoruz. Yani hacimler gerçekten düşü-, düşük ve yine dünkü gelen düşüşün de hacmi o kadar yüksek değil, bunu görebiliyoruz. Sonrasında burada baktığımız zaman M A C D açısından zor zamanlar geçirebiliriz. Yani daha bunun onaylanmadığını söylemiştim. Bakın momentumu ne kadar düştü. Eğer ki bu mumu daha da kötü kapatırsak, daha da aşağılarda kapatırsak buradaki yeşil maalesef yeniden beyaza doğru yönelecektir. Veya düşüşler devam ederse de yeniden kırmızıya doğru yönelebilir. Bu yüzden aslında dört gün on yedi saat var haftalık kapanışta, bakalım bu yeşil momentumu korumayı başarabilecek miyiz? Haftalık bazda gelen buradaki al sinyalleri gerçekten bizim için önemli olduğunu söyleyebilirim. Ardından yine buradaki R S I trendini görüyoruz. Bu son piki yapabilecek miyiz? Yani buradaki hala mum kapanmadığı için R S I trendinin kırıldığı sayamıyoruz. Bakalım şunun gibi son piki yapabilecek miyiz? Şu bölgeye gerçekten çok benziyoruz. Burada olduğu gibi son pik şu şekilde olabilir yirmi sekiz bine doğru. Bunun cevabını ise bugün öğreneceğimizi düşünüyorum açıkçası. Sonrasında burada likidasyon durumuna bakmadan önce sizlere kısaca bir bilgilendirme yapmak istiyorum arkadaşlar. M X C'de direkt olarak komisyon ücretleri yüzde sıfıra indi. Yani şu anda sıfır işlem ücreti alınıyor. Sizler direkt olarak burada emir vererek yaptığınız işlemlerde, yani limit emirlerinde para ödemiyorsunuz. Bakın bu çok önemli. Biliyorsunuz birçok borsa komisyon alıyor ve şu an M X C Türk kullanıcılarına özel buradaki işlem ücretlerini sıfırladı arkadaşlar. Fakat market emri üzerinde yaptığınız işlemlerde geçerli değil. Yani siz limit olarak, örnek vermek gerekirse haftalık olarak Bitcoin, Ethereum topluyorsanız buradan almanız daha karlı olacaktır. Yorum ve açıklama kısmına linki bırakıyorum ve aynı zamanda kayıt olduktan sonra kimlik doğrulamasını yaparsanız on dolar vadeli işlem bonusu alıyorsunuz. Bu vadeli işlem bonusuyla işlem açabiliyorsunuz. Sonrasında ise çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine aynı şekilde spot işlem hacminiz iki bin dolardan fazla olursa da beş tane M X kazanabiliyorsunuz. Bunu değerlendirebilirsiniz. Yorum açıklama kısmında gerekli linkler bulunuyor.
Ardından burada arkadaşlar likidasyon durumuna baktığımız zaman aslında dünkü likidasyonumuz longlar tarafına kaydı. Yani yüz altmış beş milyon dolarlık longların içeriye alındığını görebiliyoruz. Ondan önceki gün yüz otuz beş milyon dolarlık short vardı ve şu anda yeniden longların daha fazla olduğunu görebiliyoruz elli bir milyon dolarla. Peki şu an hangisi daha fazla içeride derseniz şu anda yeniden short tarafına doğru kaydığını görebiliyoruz. Ve bugün aslında önemli bir gün. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz A B D'de enflasyon oranı açıklanacak ve saat on beş otuzda buradaki arkadaşlar dokuz nokta birden sekiz nokta yediye düşüşü görebilecek miyiz? Bunu sizlere Twitter üzerinden paylaşacağım. Çünkü burada görüyorsunuz A B D'de enflasyon bekle-, beklentileri Şubat'tan bu yana en düşük seviyeye geriledi. Yani insanlar diyor ki artık enflasyon düşecek, bakalım beklentiler karşılanabilecek mi? Burada aslında enflasyondan ziyade A B D'nin para politikası hakkında önemli bilgiler elde edeceğiz arkadaşlar. Yani A B D yetmiş beş baz puanla yetinmeye devam edebilecek mi? Artık yetmiş beş yeterli oldu mu? Bunun yanıtını arayacağız. Eğer ki burada enflasyon daha yüksek gelirse yeniden yüz baz puanların gündeme gelebileceğini söyleyebiliriz. Bu yüzden bizim için sıkıntı olabilir. Yani burada olduğu gibi dokuz nokta birden sekiz nokta yediye doğru bir gerileme olursa burada görüyorsunuz zaten bir sonraki faiz arkadaşlar ayın bir sonraki ayın yirmi birinde açıklanacak. Yani önümüzde güzel bir süre var. Bakalım bugün on beş otuz önemli olacaktır. Dediğim gibi arkadaşlar burada vadeli işlem açanlar dikkat etsin. Piyasada anlık sert hareketler görebiliriz. Güzel hareketler gelebilir demek istiyorum. Ardından burada arkadaşlar haberlere baktığımız zaman İran tarafında on milyon dolar değerinde kripto parayla ilk resmi ithalat siparişini veriyor. Bunu da görmek gayet güzel aslında. Ülkelerin adaptasyonu, ülkelerin daha çok kullanması kripto paraları bizim için çok önemli bir faktör. Ardından Nepal tarafında da arkadaşlar dijital para birimi çıkarmaya hazırlandıklarını görebiliyoruz. Bunu da görmek güzel. Sonrasında bir yıllık hodl dalgasına baktığımız zaman hodl dalgasının artıda olduğunu görüyoruz. Sonrasında bin Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlarda aslında hafif bir eğim geldiğini görebiliyoruz. Yani hafif bir alım olduğunu görebiliyoruz. Bakalım bunun devamı gelecek mi? Sonrasında burada baktığımız zaman aslında buradaki gökkuşağı indikatöründe en alt tabanın bizler açısından çok önemli olduğunu görebiliyoruz. Bitcoin'deki dipleri veriyor. Bu grafiğe baktığımız zaman arkadaşlar iki bin ondan bu yana aslında Bitcoin'deki hareketleri gösteriyor ve en alt taban Bitcoin'de genelde en dip olmuş ve burası uzun dönem toplama yani akümülasyon fazı olduğunu söyleyebiliriz. Mesela burada ve mesela burada ve burada baktığımız zaman yine en alt lokasyona doğru geldiğimizi görebiliyoruz. Bakın burada temaslar gelmiş ve buranın en altı da on altı bin dolar olarak gözüküyor. Yani Bitcoin'de aslında baktığımız zaman Dip olarak, yani buradaki tahminler olarak baktığımız zaman hiçbir takdirde bunun altına inmemiş. Ve dip olarak on altı bin bekleyebilirsiniz. Ve genel olarak da yine toplama bölgelerinde olduğumuzu görebiliyoruz. M V R ve Z-Score'a baktığımız zaman M V R ve Z-Score açısından burada e, direkt olarak yeşil alanda yeniden bir retest konumunda olduğumuzu görüyoruz. Bakalım bu retest konumundan kurtulabilecek miyiz? Ardından Fear and Greed Index'te ise şu anda otuz bir seviyesinde ve korkuya devam ediyoruz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.